Hap Bilgiler'den herkese merhaba. Patili dostları olanlar ekran başına. Bugün onların sesi oluyoruz. Konuğumuz veteriner hekim Tugay İnanoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Bugün patili dostlarımızın sesi olacağız. Bugün sizden çok kıymetli bilgiler alacağız.
Evet.
İlk başta şöyle başlamak istiyorum. En sık karşılaştığınız problemler neler? Kedi, köpek, patili dostlar, evcil hayvanlarımızla ilgili. Oradan giriş yapalım.
Tamamdır. Evet, yani kedi ve köpeklerde en sık karşılaştığımız hastalıklar aslında farklılık gösteriyor. Köpeklerde daha çok deri problemleriyle karşılaşıyoruz. Yani kedilerde ise daha çok üriner sistem problemleriyle karşılaşıyoruz. Bu vakalar kliniğimize sıkça geliyor.
Peki yani evcil hayvanlarımıza ev yemeği yedirmemiz aslında sağlıklı mıdır?
Bunun üzerine uzun uzun <laughs> konuşmak lazım. Çünkü aslında bizim en çok sorun yaşadığımız problemlerden biri bu. Yani insanlar bu konularda çok bilinçsiz ya da çok umursamıyor diyebilirim. Az önce bir soru sordunuz ya, en çok gelen vakalar diye. Aslında bu vakaların geliş sebebi birazcık beslenmeyle ilişkili.
Hı hı.
Yani çok fazla ev yemeğiyle besleyebiliyorlar köpekleri ve kedileri. Yani bu çok yanlış. Yani hiç önerdiğimiz bir şey değil.
Zararları ne olabilir?
Ya ev yemekleri özellikle bizim Türk mutfağı zaten bol baharatlı, bol yağlı, uf yani neler neler. <laughs> Tam böyle yemek saatine de geldik yavaş yavaş acıkınca.
<laughs>
<laughs> Çok baharatlı ve yağlı olduğu için bu beslenme türü kesinlikle hayvanlar için uygun değil. Tabii böyle beslendikleri zaman bazen deri problemleri, bazen üriner sistem problemleri, bağırsak ve mide sorunları çokça karşılaşıyoruz bunlarla, gastritlerle vesaireyle. Tüm bunlara engel olabilmenin yolu aslında doğru besleme. Kuru mamalara gelince aslında kuru mamalar çocuklara verebileceğimiz en pratik ve günlük ihtiyacını karşılayabilecek gıdalar. Çünkü içerisinde aslında bütün günlük ihtiyacını karşılayacak besin değeri mevcut. Fakat kuru mamalarda da ne yazık ki koruyucular var. Aylarca raflarda duruyorlar. Onların içinde de katkılar olduğu için onları da %100 sağlıklı diyemiyoruz ama çok pratik ve ilk tercih edilen yol diyelim.
Peki mesela böyle şeker verirsen, yanlış biliyorsam düzeltin ama hani kör olur gibi tabirler de var. Ya böyle çok ciddi sorunlara yol açabilecek bir besin maddesi var mı? Çikolata verdin, şeker verdin, fındık fıstık verdin gibi.
Ya evet, yani bunlar gerçekten çok zararlı gıdalar. Özellikle şekerli gıdalar, çikolata. Zaten kedi ve köpekler için toksiktir çikolata yemek. O yüzden bunlardan uzak durmak gerekiyor kesinlikle. Yine şeker verildiğinde şeker hastalığına yatkınlık gelişebiliyor. Gözleri için zararlı. Yani onların normal doğadaki yaşam standartlarına, beslenme standartlarına uygun şeyler değil bu gıdalar.
Beslenme konusundayken sormak istiyorum. Böyle hani pratik şeyler var. Açıyoruz salamlar, sosisler.
Hı hı.
Bazen kendi çocuğumuza yedirmeyeceğimiz şeyleri hani kedilerin, köpeklerin önüne koyuyoruz.
Bunlar ne kadar sağlıklı ya da sağlıksız?
Yani bu tip ürünleri kesinlikle insanlar için bile önermiyorum. Hayvanlar için de tabii ki bir sokak hayvanı var ve en pratik o an alıp onun karnını doyurabileceğimiz şey oysa okey. Çünkü onların her şeye ihtiyacı var gerçekten.
Hı hı.
Sokak hayvanlarının özellikle soğuk zamanlarda, kış aylarında. Fakat normal şartlarda tabii ki de verilmesini önermiyoruz. Daha çok hani kuru mama ya da yaş mama şeklinde ilerlenmesi çok daha doğru olur.
Peki hayvanlar duygularımızı gerçekten anlar mı?
Yani kesinlikle anlıyorlar. Çok özel canlılar hayvanlar. Öncelikle gerçekten analiz yetenekleri çok güçlü canlılar. Kedi ve köpekler bu noktada çok daha başarılı. Bizimle de çok iç içe yaşadıkları için. Yani öncelikle ailelerini, ebeveynlerini çok iyi analiz ediyorlar. Yani köpekler mesela otururlar. Siz bir iş yaparken o bir köşede uyuyordur ama tek gözüyle bizleri izlerler aslında. Analiz ederler, duygularımızı anlarlar ve üzgün müyüz, sinirli miyiz o anda, mutlu muyuz, değil miyiz hepsini analiz ederler. Yani bir gün böyle oturursunuz üzgün üzgün ve bir anda o gelir ve başını şuraya koyar, dizinize koyar ve sizinle o hüznünüzü paylaşır aslında. Köpekler de bu konuda birazcık daha yetenekliler. Kediler de anlıyorlar ama onlar daha az umursuyor diyebilirim. Yani üzgünsen üzgünsün diyebiliyor bazen kediler maalesef.
<laughs> Daha az.
Evet, öyle bir.
<laughs> Toksik sevgili.
Doğru, aynen öyle.
<laughs> Peki kısırlaştırma hayvanlara zarar verir mi?
Yok, kesinlikle vermez. Yani doğru bir şekilde yapıldığı noktada herhangi bir zararı yok kısırlaştırmanın. Evet, tabii ki de avantajları ve dezavantajları var.
Biyolojik olarak.
Fakat bunları tartıya koyduğumuz zaman avantajları çok daha fazla.
Kedi ya da köpek. Tabii ayrı ayrı baz alabilirsiniz sorularımı. Yani o şekilde de bu şekilde de cevaplayabilirsiniz.
Hı hı.
Çok agresif davranıyor. Kedim ya da köpeğim çok agresif davranıyor. Bunun sebebi ne olabilir?
Yani birçok sebep olabilir bunun.
Ve nasıl davranmalıyım?
Evet, yani önemli bir soru bu. Aslında önce onları anlamamız gerekiyor. Evet, agresyon kedi ve köpeklerde çok sık karşılaştığımız bir problem. Yani öncelikle nedenini anlamak gerekiyor. İyi analiz etmek gerekiyor. Ya bazen korktukları için, bazen savunmak istedikleri için, daha doğrusu korumak adına agresyon gösterebiliyorlar.
Orada bir problem var o zaman.
Ya tabii ki onun anlatmak istediği bir şey var ya da bir iletişim yetersizliği var. Ya bazı şeyleri doğru anlayamıyor olabilir ya da biz ona rahatsız olduğumuz şeyleri doğru anlatamıyor olabiliriz. Yani bu tabii köpekler için geçerli olan. Kediler için de kediler bazen bir koku alırlar, bir ses duyarlar. O zaman bile agresifleşebilirler. Birazcık daha bu konuda hassaslar aslında. Yani öncelikle sebebin bulunması lazım ve sebebi bulurken genelde profesyonel destek almak gerekiyor. Onları okumak çok zor çünkü. Konuşamayan bir canlıdan bahsediyoruz.
Kendi kendimizi anlamamız zor mu olur yani?
Yani tecrübemiz yoksa evet zor olur.
Evet, evet.
Yani uzun süredir onunla yaşıyorsanız ve onu çok iyi tanıyorsanız o başka tabii ki ama genelde profesyonel desteğe ihtiyaç duyuluyor.
Ya ben çok kendi adıma uzun zamandır bir köpek sahiplenmeyi çok istedim. Fakat tuvalet eğitimini nasıl vereceğimi <laughs> yani bilemediğim için ya o durumdan çok korkuyorum. Evcil hayvanıma tuvalet eğitimini nasıl veririm?
Çok önemlidir tuvalet eğitimi. Aslında bir ömür yaşayacağınız bir canlı, ona bu alışkanlığın Kazandırmak en önemli noktalardan bir tanesi ve genelde yavruluk döneminde verilmesi gereken bir eğitim.
Hı hı. Hı hı.
Tabii kediler için öyle. Kediler içgüdüsü olarak zaten yapıyorlar. Yani gidiyor ve kumuna yapıyor. Yani tuvalet eğitiminde sorun yaşayan kediyle çok az karşılaşırsınız. Nadirdir. Belki %1 falandır, yani o kadar bile değil. Ama köpeklerde çok sık karşılaşıyoruz bu sorunla. Bir köpeği ilk eve getirdiğimiz zaman, sahiplendiğimiz zaman o tuvalet alışkanlığını çok doğru anlatmak gerekiyor. Bunun için de ödüllerden destek alıyoruz. Çit eğitimi çok önemli. Yani doğru yere yönlendirme yapmak ve ona isteklerimizi doğru anlatabilmek çok önemli aslında.
Kediler neden koltuk tırmalar, köpekler neden sürekli havlar? Bunun sebebi nedir?
Evet, sırasıyla gidelim. <laughs> Kediler yerini belli etmek için yaparlar. Bazen kaslarını esnetmek için yaparlar. Bazen tırnaklarını törpülemek için, sivriltmek için yaparlar. Yani kedilerin doğal bir davranışı bu aslında. Bu yüzden de aslında tırmalama tahtaları falan kullanıyoruz. Köpeklere gelince köpekler iletişim kurmak için havlıyorlar daha çok. Bazen korumak için, bazen ödül maması istiyordur ya da karnı acıkmıştır ya da susamıştır. Bunları anlatmak için bile havlarlar. Aslında onların bir iletişim dili bu.
Peki kedi ya da köpeklerde? Gene ayrı ayrı soruyorum. Kanser belirtileri nedir? Nasıl anlaşılır?
Yani genelde iştahsızlık, keyifsizlik, ağrı duyusu, çok hareket etmeme, idrar kaçırma, aslında benzer, evet, kesinlikle.
İkisinde de aynı benzer özellikler.
Yani pek çok kanser türü var tabii ki. Bazen deride lezyonlarla, şişliklerle falan ortaya çıkabiliyor. Bazen meme tümörleri görülebiliyor. Mesela kısırlaştırmanın önemini burada da anlatabiliriz.
Hı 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 hı.
Kısırlaştırılan hayvanlarda genelde bu olmaz. Bazen iç organlarda kitleler gelişebiliyor. Tabii bu böyle durumlarda ilk olarak iştahsızlıkla karşılaşıyoruz. Bazen ateş, yani böyle şeyler olduğu zaman tabii ki veteriner hekime bir danışmak, bir kontrol ettirmek çok önemli. Erken teşhis her zaman söylüyoruz, hayat kurtarır çünkü.
Hı hı.
Yani bu şekilde anlaşılabilir kanser.
Kuduz aşısı neden bu kadar önemli?
Aslında kuduzu bu kadar unutuyor olmamızın sebebi aşıyı çok düzenli yaptırıyor olmamız.
Hı.
Çünkü çok tehlikeli bir hastalık. Hastalık uzun süredir ülkemizde görülmediği için, yani kendi bölgemiz için konuşuyorum. Bazen doğu taraflarında çıktığı söyleniyor, okuyorum öyle haberler ama çok fazla görülmediği için unutuyoruz. Çok çok tehlikeli bir hastalık. Öncelikle zoonoz bir hastalık. Yani insanlara da bulaşabilen bir hastalıktan bahsediyoruz ve öldürücü.
Hı hı.
O yüzden de zaten ülkemizde yasal zorunluluk olarak kuduz aşısı uygulanması zorunluluğu var.
Hı hı.
Bu da hastalığın artık yavaş yavaş yok olmasını sağlıyor. Önemi buradan geliyor. Gerek barınaklarda olsun, gerek biz özel veteriner kliniklerinde olsun. Bu kuduz aşısının düzenli uygulanması çok çok önemli.
Peki iç parazit mi dış parazit mi? Hangisi daha tehlikeli?
İkisi de birbirinden önemli. Yani evet, az önce zoonoz dedik kuduz hastalığı için. İç parazitler de yine Zoonoz hastalıklar aslında. Yani bu parazitler insanlara da bulaşabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla koyun koyuna yattığımız, evimizde beslediğimiz çocukların iç parazit tedavilerini, dış parazit tedavilerini düzenli yaptırmak çok büyük önem arz ediyor. Çünkü çeşitli hastalıklar da taşıyabiliyor bu parazit türleri.
Hı hı.
Yani yine pireler, keneler bunlar da ayrı bir problem. Yani ikisini de birbirinden ayırmak çok mümkün değil ve gerçekten çok düzenli bir şekilde bunlardan korunmak adına uygulamaların yapılması lazım.
Peki veteriner olmanın en zor ve en tehlikeli yanları sizce neler?
En zor kısmı aslında konuşamayan bir canlı var karşınızda. Size derdini anlatamıyor ve her bir vakada siz bir sır çözüyorsunuz, bir bulmaca çözüyorsunuz. Bu zor olduğu gibi tabii eğlenceli de bir taraftan. Sürekli bir bilmeceyle yaşıyorsunuz. Ama işin en zor kısmı bu gerçekten. Tehlikeleri tabii tırmık, ısırık riskleri. Bunlar iş kazalarımız bizim. <clears throat> Sıkça karşılaşıyoruz.
O tırmık olayına gelmişken çok merak ediyorum. O küçük çocukları da sokakta severken, ya kedileri severken böyle minik minik tırmıklar atılır. Kanamadı ama gidip aşıyı yaptırmalı mıyım, yaptırmamalı mıyım? Ya bilmediğimiz bir kedi tırmaladığı zaman ne zaman tehlikeli olabilir?
Kuduz hastalığı üzerine konuşursak bunu, yani bölgemizde çok fazla yok tabii ki kuduz hastalığı ama ne olur ne olmaz diye aşı yaptırmak önemli.
Hı hı.
Özellikle bir kanama varsa aşı yaptırılabilir. Genelde kuduz salya yoluyla geçiyor. Kediler de böyle patilerini bolca yaladığı için o noktada aşı yaptırılıp işi garanti altına almak çok daha doğru olur.
Peki hayvan sahiplerine gizlice söylemek istediğiniz <laughs> şey nedir?
<laughs> Yani kesinlikle çok...
Yani iç sesiniz.
<laughs> Evet, hayvanlar bizim çocuklarımız gibi her biri. Bizim için çok kıymetliler ve çok hassas sağlık çünkü söz konusu ama tabii bizlerin de bir hayatı var. O noktada bazen böyle gecenin bir yarısı da arayanlar olabiliyor. Çok basit şeyler için de aranabiliyor. Ve bunu söylemek isterim <laughs> gizlice.
Mesela başkalarına karşı çok ciddi ama size karşı o basit gördüğünüz şey ne?
Yani mesela
Yani telaşlanmasınlar diye soruyorum. Yani gecenin bir yarısı sizi aramasınlar diye.
yani hafif bir dışkıda bir yumuşama oluyor mesela. Bu hayvan yakınlarını korkutabiliyor. Anlık olarak o normal tabii, kan falan görülmediği sürece. Ama çok hassasız, çok seviyoruz ya onları. İnsan ister istemez böyle korkuyor ve aşırı tepki gösterebiliyor.
Çocuğun gibi.
Ya da gecenin bir yarısı arama ihtiyacı duyulabiliyor. Ama tabii veteriner hekimlerin de <laughs> kendince bir hayatı var. <laughs> Veteriner hekimlerin genelde böyle saati yoktur. Hep aranırlar falan. Yani ondan bahsedebiliriz birazcık.
<laughs> Evet doğru, o konuda biraz benciliz. Evcil bir hayvanım var. Bir kedim var.
Hı hı.
Onun yanına başka bir evcil hayvanı almak istiyorum. Hani o evcil hayvana kombinasyon illa kedi ise kedi, dişi ise erkek ya da bunun bir şeyi var mıdır?
Ya öncelikle erkek ve dişi çok daha iyi anlaşıyor tabii ki. Bu aslında kedisine göre değişen, her birinin ayrı karakteri olduğu için değişkenlik gösterebilecek bir süreç. Ancak deneyerek öğrenebileceğimiz bir süreç aslında. Ama genel anlamda birincisi yavru olması, yeni gelen çocuğun yavru olması çok önemli. İkincisi de Muhakkak evdeki kedinin kısırlaştırılmış olması, davranış sorunu ve kavga etmemeleri açısından çok büyük önem arz ediyor.
Köpek için de aynı şekilde yani ya da yanına bir arkadaş almak istedin.
Köpekler bu yönde çok daha olumlu bakıyorlar sürece. Genelde ama onlarda da yani yetişkin bir çocuğun yanına yavru bir köpeğin sahiplenilmesi çok daha doğru, yoksa kavga edebiliyorlar. Yine biri erkek biri dişi olduğunda çok daha iyi anlaşıyorlar.
O zaman evcil bir hayvanın yanına evcil bir hayvan aldığımızda birinin dişi birinin erkek olmasına mı özen göstermemiz?
Öylesi daha sağlıklı, evet.
Kısırlaştırılmış, kısırlaştırılmamış.
Yani kısırlaştırılmış oldukları zaman daha az agresyon gösterdikleri için çok daha iyi anlaşabiliyorlar.
Cins kedilerin genetik hastalıklara daha yatkın olmasının sebebi nedir?
Yani özellikle son zamanlarda ülkemizde de bazı ırklar çok daha fazla sahipleniliyor. Yani Scottish ırkı mesela, ondan söz edebiliriz, en çok bilinen eklem rahatsızlıklarına yatkınlıkları olan çocuklar bunlar.
Hı hı.
Onların genelde böyle eklem sorunları olduğu için daha az hareket edebiliyorlar. Atlama zıplamada zorluklar yaşayabiliyorlar. Bu ırkların çok fazla üretilmemesi gerekiyor aslında.
Hmm.
Onun dışında bu ırklar beslenirken çok dikkatli bir şekilde gözlemlenmesi lazım. Veteriner kontrolünde sürekli olarak bu sürecin yönetilmesi lazım. Nasıl bitirelim?
Bu genetik hastalıklar önlenebiliyor mu ya da yavaşlatılabiliyor mu?
Yani bu genetik hastalıkları önlemek çok mümkün değil tabii.
Yavaşlatılabiliyor mu?
Doğumasal gelen sorunlar bunlar. Yani aşırı kilo alımını engellemek, mesela böyle bir çocuk besliyorsanız muhakkak aşırı kilo alımını önlemeniz gerekir. Onun dışında çeşitli yem katkı ürünleriyle eklem sağlığını desteklenebilir. Yine kaygan zeminlerden uzak tutmak lazım mesela bu tarz çocukları. Bu şekilde yavaşlatıcı önlemler alınabilir elbette.
Tamam, peki bu sokak hayvanlarının uyutulması ile ilgili son olarak neler düşünüyorsunuz?
Evet, o yani çok fazla haber var. İşte çocuklara saldırı vesaire. Tabii ki de insanların asla zarar görmesini istemiyoruz. Çocuklar bizim en kıymetlilerimiz. Yani bu anlamda alınacak önlem ama kesinlikle bir uyutma değil.
Hı hı.
Evet, sokaklarda agresif çocuklar da olabiliyor ama onların rehabilite edilebilmesi çok mümkün. Dolayısıyla uyutmayı kesinlikle bir çözüm olarak görmüyorum. Bence her biri rehabilite edilebilir. Doğru şekilde, doğru sahiplendirilebilir, doğru şekilde yönlendirilebilir. O yüzden çok doğru bulduğum bir süreç değil. Umarım vazgeçilir.
Peki son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani söylenecek her şeyi söyledik galiba. <laughs> Herhangi bir şey kalmadı. Teşekkür ediyorum ben sizlere. Burada da yine hayvanseverleri, hayvan sahiplerini bilgilendirmek için çok güzel bir program oldu. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, çok kıymetli bilgiler verdiniz. Haftaya bir başka konukla görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.